Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir Free Fire oyunuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün topladığım kutuları açacağız. Bir yaklaşık üç aydır biriktiriyorum. üç ayda yüzden fazla bir kutu biriktirdim. Şöyle bir kutulara gelirsek üç bin bu arada üç bin altı yüz de şey varmış ya. Derece jetonu varmış. Neyse şöyle dört tane, şöyle sekiz, beş, on bir vesaire. Biraz var yani, bir yirmi yedi tane. Önce bir şundan açalım. Bundan bayağı bir gereksizlere önce bir öncelik verelim. Umarım güzel bir silah çıkar diye düşünüyorum ya. Bir ya da iki ay boyunca biriktirdim kutuları arkadaşlar ya. Bayağı bir güzel. Aslında bir iki yüze yakın kutu biriktirmeyi düşünüyordum da yüz tane de yeterli diye düşünüyorum. Çok iyi. Evet, şimdi sıra burada. Öncelikle şu küçüklerini açalım. Yani küçükleri, ucuzlarını açalım. iki, iki, bir. Aha, şunu açalım. Bakalım bakalım. iki, A K açalım. E, güzel. Başka ne var? dört, dört, beş, iki, altı. Şunu açalım. Bu lazımsız. Gereksiz bir şey yani bu. Başka bu var. Bu silahlar da pek kullanılmıyor ya. Yani idare eder. Evet, A K Dragon iyi görünüyor. Ama yeterli değil ya. Uf, şu M P kırk güzel. Hasarı iyi vuruyor bu arada. Direkt şöyle açalım. Ah lan, çıkmadı. Yani çıkarsa da sevinirim. Bunu sona bekletelim önce. Önce şu beleşleri açalım. Yani bir iki tane olanları açalım öncelikle. Bir iki tane olanları açalım. Vay, güzel. Bayağı iyi. Şunları da gereksiz ya. Oo, altı tane elmas jetonu. Vay. Çok iyi gitti bu arada. Harbi iyi gitti. Güzel, güzel, güzel. iki. Aha. Parafal çok güzel ya. Parafal harbi çok güzel. Hadi. Verdin. Ah lan. Deagle. Eh. Yani. Pek güzel değil ya. Başka? üç tane famasımız var.
Hayır ya. Hadi bir güzel bir şey ver. Ah lan. Hadi. sekiz tane. Hadi A N G güzel bir şey. Yapma be. on dokuz tane. Wow. Güzel güzel, bayağı iyi. Bu var bende zaten. Bunu direkt şöyle bir basalım. Olduğu için basıyorum. iki tane. Güzel. Açalım. Güzel palyaço. Yani bu da iyi. İyi iyi. Bu var bende. Bu sniper var diye düşünüyorum. Aa, yokmuş lan. <laughs> Yalı çapkın. Bu da çok güzel ya. Ama hayır ya. Benim aldığım daha güzel. Başka beş tane de A N G var. Gayet güzel. Bir açalım. A N G bayağı iyi ya. Bu ne? Seviye atlama kutusu. Oo, paraşüt ve de kaykay. İyi iyi. A V M çıktı mı? Tüh ya, çıkmadı. Yok, bunu sonra. Bunu da sonra. Bunu açalım. Evo silah. Bende Thompson yok arkadaşlar. O yüzden ben bunu seçeceğim. Thompson olmadığı için ben onu seçiyorum. Hadi A K. Hadi bana A K'yi ver hadi. A K'yi ver. Ver A K'yi. Hadi. Yapma lan. Hadi. Yap bir güzellik. Bu kadar mı? Tüh ya. Hadi sekiz tane hadi. Ah. Neyse bir şey olmaz. Bu kadar şeyim var. Bu arada beş tane şu var. Kuponlar falan. Oo, bayağı iyi var. Şey, şans otomatına bakalım ne varmış. Altın bunu aldım değil mi? Evet almışım. Bu kız ka- karakteri pek kullanmıyorum. Almayacağım ya. Bunu ben aldım. Bu güzeldi. İyi ki de almışım. Şundan bir beş defa çarpalım. Haydi bakalım. Aha. Aha. üç, dört, beş. Güzel. Güzel güzel. Çok iyi. Çok güzel şeyler verdi. Çok güzel şeyler verdi. Bayağı iyi. Başka A U G var. altı yüz kırk sekiz elmas. Bence hayır ya, harcamayacağım ben. Şunu şöyle koyalım. Mokko. Hayır.
Neyse bir girelim bakalım neler varmış bizde, bir bakalım. Tüh ya, bir tane daha olsaydı alırdım şu kıyafeti ya. Neyse ne, ben şundan alayım. Bir dakika. Wow. Başka var mı? Yok. Bundan da bir tane olsa. Neyse ben şu Uzi'yi alıyorum bu arada. Güzel duruyor. Aldım ben bunu. Şöyle bir kuşanalım. Çok güzel duruyor. Başka bir şey. Keşke bir tane daha olsaydı ya. Güzel güzel. Bayağı iyi. Bayağı güzel. Bir tane daha vuralım. Oha. Ben şansıma edeyim. Şansıma bak. Bu nasıl şans ya? Ah ulan ah. Şöyle bir şanssızlık hiç olmazdı ya bende. Kasalarda neler varmış bir bakalım şöyle bir. Bunları pek kullanmıyorum aslında. Kıyafet vesaire de boş ver. Çanta. Bu arada paraşüt. Şöyle bir paraşüt. Yani hayır, kullanmıyorum. Tahta iyi duruyor. Drone gök tahtası. Bu arada ben bunu nereden aldım? Ben bunu nereden aldım acaba? Ben bunu kullanacağım. Ben bunu yeni görüyorum ya. yirmi yedi bayağı bir oldu. Şöyle bir küpümüz var. Başka bir şey yok. Heh. Şöyle bir takasa bakalım neler var. Hayır hayır, takas takas alalım yani. Şöyle bir bakalım. Ee, geçen sezon ne var? Kıyafet yani iyi gibi duruyor ama botlar da fena değil. Ya ben şunu alacağım diye düşünüyorum ama hayır, ben kıyafeti alırım. Kıyafet daha iyi. Kıyafet daha değerli ya benim için. Bu arada ekte şu silah şeysinde bir bakalım kaçıncı sıradayım. Bu arada iki, dört, beş, dokuz bin yüz elli sekizmiş ya. En iyi yüz doksan dokuzdayım.
Kaçıncı? Oğlum daha yüze girememişiz lan. <laughs> Hey, çok iyi. Bayağı bir güzeldi. Bayağı bir kuponun vesairesini harcadım. Küpü ben kullanmayacağım ya. Küp pek iyi değil ya benim için. Karakter yükseltme şeysi var.
Sen ve ben.
Ben bayağı bir karakter yükselttim ya.
They think I'm a monster.
Bu arada Orbion karakterini de aldım.
I'll give them a monster.
Bayağı bir güzel. Bu Orbion kıyafeti var ya, çok iyi.
From now on, I'll do whatever I want.
Nereden yükseltiyorduk biz bunu ya? Oha, şöyle şöyle de bakabiliyoruz ya.
If they think I'm a monster, I'll give them a monster.
Hepsini açmışım. <laughs> Açmadım bir tane bir şey yok ya. Bayağı iyi.
En iyi olmak için en iyisine ihtiyacın var. That's an
Bu arada şu Orbion karakterini bir merak ediyorum ya. Bir yalnız kurt girelim. Bu arada e, eş dereceli Usta Ligi'nden bunun bir videosunu da çekeceğim diye düşünüyorum. Çekeceğim ya ben. Bir şöyle bir yalnız kurta girelim. Bir kerecik oynayalım ya. <clears throat> Gücünü merak ediyorum ben bu adamın. Daha önce hiç kullanmadım. Bu niye böyle hızlı? Karşıda Kuzgun on beş var. Uf! Çok iyisin. Kralsın lan sen. Adamsın adam adam. Ya böyle insanlara bayılıyorum ya. Saygı duyuyorum ya böylelerine. Dur dur, kör oldum kör oldum. Nerede bu? Botun botun. <laughs> Yazık be. Güzel. Ne alalım ne alalım? Win'i alalım. Bir de şey alalım. Bir tane de alalım. Çift yapayım bakalım. Kafaya vurabilecek miyiz?
Of. Helal olsun sana. Lan adamın canı yok. Adama sıfır vurdum. Adama nasıl ben sıfır vurdum? What? Çıksana bir oradan. Yeter lan. Oğlum adamın ping'e bak sen. Böyle bir ping mi var lan? Adam ölmüyor resmen ha. Böyle bir ping mi var ya? Bu nasıl ping ya? Adam ölümsüz çıktı resmen. Seç bakalım. Shotgun. Güzel. Haydi gidelim. Haydi haydi. Yani güzel mi güzel. Det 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 det. Kanka. Pusma. Hop hop. Ah lan. Uh. Güzel kafa. Güzel kafa yedi ya. Harbi güzel kafa yedi arkadaşlar. Baya bir güzel. Neyi alalım? Deagle almayacağım bu sefer. Groza'yı. Bir de A K alalım. Bakalım ne yapacak bu. Groza ve de A K. Bu ikili nasıl kullanacak bu arkadaş? Şöyle bir bakalım. Yoklayalım. Ama yukarıya çıkma bak. Yukarıya çıkma. Yukarıya çıkarsan olmaz ki bu.
Gayet güzel. Güzel maçtı ha. Torbjörn karakteri de iyi. Bayağı bir sevdim. Gücünü kullanmasam da güzel diyebilirim ya. Şöyle bir görevleri de alalım. Bayağı bir iyi duruyor. Tüm karakteri, tüm karakterleri açtığıma inanamıyorum ya.
They think I'm a monster.
Tüm karakterler açık.
I'll give them
<laughs> Neyse arkadaşlar, gayet bir güzel kutu açılım videosu oldu. Buraya kadar izlediyseniz videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir bin aboneye ulaştığımda çekiliş yapacağım zaten arkadaşlar. Bunu şimdiden söyleyeyim. Baya bir iki yüz yetmiş abone, bir ayda iki yüz yetmiş abone ulaşmak baya bir çok, nasıl desem, tarif edilemez bir heyecan, bir başarı benim için daha doğrusu. Çok sevindiniz, çok sevindim ya ben. Teşekkürler size arkadaşlar desteğiniz için. Neyse, bu, bu video hoşunuza gittiyse ve de devamını gelmesini istiyorsanız aşağıdaki like butonuna ve de o bildirim çanı var ya, tümü olarak aç, açıp açmayı unutmayınız. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.